Herkese merhabalar. Bugün halk arasında en çok merak edilen tedavi yöntemlerinden biri olan diş taşı temizliği ile ilgili size önemli bilgiler verip temizliğin nasıl gerçekleştiğini video üzerinden göstereceğim. Besinlerin dişlerin yüzeyinde birikmesi sonucunda diş taşı oluşur. En yaygın neden, nedenleri oral hijyen eksikliği, sigara kullanımı ve gıda artıklarıdır. Diş taşları genellikle dişlerden uzaklaştırılamayan plaklar nedeniyle oluşur. Bu plaklar daha sonra zamanla diş taşlarına döner. Diş taşı oluşumu ilerleyen süreçle birlikte diş eti hastalıklarına neden olacaktır. Bu nedenle diş hekimine danışılarak kesinlikle tedavinin yapılması ve ertelenmemesi gereklidir. Diş taşının birçok zararı vardır. Ağız içerisinde kötü koku oluşturur. İlerleyen zamanlarla birlikte diş eti ve diş iltihabına neden olur. Diş eti çekilmesi yapabilir. Dişlerin görünümünü oldukça kötüleştirebilir. Aşırı derecede birikmiş olan diş taşı tedavi edilse bile dişlerin arasında büyük boşluklara neden olabilir. Bu boşluklar zamanla hastanın iyi bir şekilde dişlerini fırçalamasından sonra, düzgün bir şekilde fırçaladıktan sonra iki üç hafta içerisinde bu boşluklar yavaş yavaş diş etiyle dolup normal diş eti formuna kavuşacaktır. Diş taşları temizlenmedikçe diş eti hastalıkları meydana gelir. Kesinlikle gelir. Diş eti kanamaları ve diş eti çekilmeleri de başlar. Bunun sonucunda diş kaybına kadar gidebilir. Şimdi bazı sorular gelmişti bana. Onlardan birisi de diş taşı temizliği can acıtır mı? Şimdi diş taşı temizliği genel olarak acı vermeden çok hafif sızlamalarla atlatılacak, anestezi uygulanmayan bir tedavi yöntemidir. Yani hasta için çok rahat tedavi yöntemlerinden biridir. Ee, en, en son olarak da diş taşı temizliğinden sonra ne yapılmalıdır? Burası da çok önemli. Diş taşı temizliğinden sonra diş eti hassasiyeti ve diş eti kanamaları görülebilir. Düzenli fırçalama ve diş ipi kullanımı yapıldıkça bu, bu problemler azalacaktır.